Hacı İbrahim Uşağı köyünde meydana gelen olayda Cumahir Eğritaş'a ait traktör römorku ile birlikte çalınmıştı. Traktör jandarmanın yaptığı titiz çalışmalar sonucunda Yeşilova kasabasında araziye terk edilmiş olarak bulundu. Traktörün bulunmasında emeklerini esirgemeyip tüm kurumları bilgilendiren köy muhtarı Abdurrahman Duman yaptığı açıklamada, köylümüze ait traktörün römorku ile birlikte çalınması üzerine titiz bir çalışma sonucu hemşerimizin mağduriyetini giderip vatandaşımızın devlete olan güvenini tazeleyen Ortaköy ve Aksaray Jandarma Komutanlıklarına çok teşekkür ediyorum. Hemşerimize çok geçmiş olsun dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyon üyesi olarak seçilen Milletvekili Turan Yaldır, hasat zamanının başlanmasının ardından çiftçilerin ürünlerini satmama kaygısı doğrultusunda Tarım ve Orman Bakanı Yumaklı'ya soru önergesi metni hazırladı. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin hububat alımlarında yaşanan sorunları ele alan Milletvekili Yaldır, çiftçilerin yanında olduğunu söyleyerek Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi olarak her daim çiftçilerimizin haklarını savunmaya devam edeceğim dedi. on dört Mayıs seçimlerinde Aksaray halkı tarafından oy çoğunluğuyla milletvekili olarak seçilen Hüseyin Altınsoy ve Cengiz Aydoğdu, seçim çalışmaları kapsamında Aksaray halkıyla sık sık bir araya geliyordu. Aksaray AK Parti milletvekilleri saha çalışmalarında Aksaray şehrinin gelişimi ve büyümesi açısından verilen vaatler üzerinden kolları sıvadı. Aksaray'ın gelişimi için hayata geçmesi beklenen projeler kapsamında Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek ile bir araya gelen milletvekilleri Aksaray şehri için istişare yaptı. Ziyaretin ardından açıklama yapan Milletvekili Altınsoy, Milletvekilimiz Cengiz Aydoğdu ile Hazine ve Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek'le bir araya geldik. İlimizle ilgili istişarelerde bulunduk, dedi. Aksaray'ın sevilen iş insanı ve siyasetçisi Cihangir Fikri Saatçioğlu'nun aracılığı ile Aksaray'ın tanıtımı ve marka şehir olması bakımından Şakrak karakterinin yazarı Ayşegül Karazorlu Aksaray'da misafir ettiklerini belirtti. Şakrak karakteri ile şehirlere tanıtan ve çocuklarla iletişim güçlendirilmesini sağladığını belirten yazar Ayşegül Karla Zorlu, yerli ve milli olarak Türkiye'den dünyaya açılan tek kitap kahramanı olan Şakrak'ın sekizinci kitabı için Aksaray'ın da yer aldığı çalışmalar hazırlanıyor. Çocuklara en güzel iletişim yolu olan Şakrak hikayeleriyle de okuyucuların ilgisini çekiyor. Doğru rol modellerle dünya coğrafyamızı tanıtmak, insani değerleri anlatmak, kültürel ve tarihi birikimi geleceğe taşımak ve en önemlisi de ırk, din, dil, engel ayırt etmeden dünya çocuklarına faydalı içerikler sunmak için kaleme alınan Şakrak serisinin sekizinci kitabı hazırlanmaya başladı.
Öncelikle Salihler şehri Aksaray'dan tüm hemşehrilerime saygı selamlarımı arz ediyorum. Tabii Aksaray son dönemde özellikle spordan turizme, kültürden sanayiye birçok alanda sınırlarını zorlayarak beş yüz bin nüfusu eşiğini aşaraktan ve son beş yılda ciddi manada göç barındıran bir şehir olması hasebiyle sanayisini gün ve gün ilerleterek, ihracat rakamlarını ilerleterek, organize sanayinde kurumsal firmalara ev sahipliği ederek ve yeni faaliyete geçme noktasındaki son süreçlerini tamamlayan yeni O S B'lerin de şehrin ekonomisine katkı sağlamasını göz önüne aldığımız zaman şehrimiz günden güne büyüyor ve kabuğunu kırmak noktasında artık son çırpınışlarını tamamlıyor. Tabii özellikle Aksaray ilimiz kültürel manada Ihlara Vadisi'ni bulundurması muhteviyatıyla bir nevi bacasız sanayinin ciddi manada ev sahipliğini yapan ve yıllık manada bir milyonu aşkın ziyaretçi akınıyla çok önemli bir kültürü destinasyonu anlamında bir çekim gücüne erişmiş bulunmaktadır. Aynı zamanda tarım ve hayvancılık yönünde çok önemli gelişmelere ev sahipliği yapan Aksaray, yıllık bazda on beş milyar T L'lik tarım hasılasıyla da şehrin ekonomisine ciddi manada bir gelir kalemi elde etmektedir. Bizim özellikle mensubu bulunduğum Dış Ekonomi İlişkiler Türkiye-Tacikistan İş Konseyi'nde ticari diplomasiyle birlikte kültürel diplomasiye angaje olmamız hasebiyle son dönemde birçok kültürel çalışmalara ev sahipliği yap-, yapan bir iş konseyi hüviyetinde hareket ediyoruz. Bunun en son çalışmasını da e, birazdan e, yazarı olan ve bir şakrak karakterini icra eden Ayşegül Hanım'la Aksaray şehrinin kültürel manada ve tanıtım eksikliğinin, markalaşma eksikliğinin bir nebze olsun hafifletilmesi noktasında bir çalışmaya Aksaray üzerinde e, girişmiş bulunmaktayız. Bugün bu konudaki çalışmanın da detaylarını birazdan kendileri sizlere arz edecekler. Özellikle şunu belirtmek istiyorum ki Aksaray'ın daha fazla kurumsal firmalara ev sahipliği yapması, aynı zamanda markalaşma ve kültürel eksikliğinin kültür elçileriyle, kültürel diplomasiyle bu sürecin sonunda Aksaray'ın P R çalışmalarıyla istediği noktada e, tanıtım anlamında e, bir mecraya ilerleyeceği, evrileceğinden hiçbir şüphemiz yok. Önemli olan kültürel çalışmaların Aksaray üzerindeki bütün kamu kurum ve S T K'ların el birliğiyle bir araya gelmesiyle, kaynaşmasıyla bu sürecin Aksaray toplumuna, kamuoyuna mal olacak şekilde hal, hale dönüşmesi bizler açısından çok önemli. Onun için bugün startı burada veriyoruz ve bu projenin Aksaray'da kamuoyuna mal olması, bir kültür elçisi olan bir karakterin Aksaray tanıtımının eksikliğinin giderilmesi noktasında bir önemli misyon üstleneceğini düşünüyoruz. Ben bu vesileyle tüm Aksaraylı hemşehrilerime saygı ve muhabbetlerimi arz ediyorum.
Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı? Artık diyoruz ki önce okuyalım, sonra gezelim. Çünkü gezdiğimiz yerlerin tarihini, kültürünü bilinçli gezmiş oluyoruz. Evet, merhabalar. Ben Ayşegül Karazorlu, yazar, yapımcı. Türkiye'den dünyaya açılan ilk ve tek kültür elçisi Şakrak karakterinin yazarı ve yapımcısıyım. İşte Şakrak'la beraber biz ne yapıyoruz? Önce okutuyoruz. Yani kime okutuyoruz? Çocuklarımıza. Sonra da çocuklarımızı gezdiriyoruz. Şehir şehir, ilçe ilçe bilinçli gezdiriyoruz. Şimdi bir e, yapılan araştırmaya göre insanlar artık tatil tercihlerini kime göre, özellikle aileler kime göre belirliyor? Çocuklara göre. Çocuklar nereye istiyorsa artık ailenin lokomotifi çocuklar. Çocuklar tatil yerlerini belirliyor. Çocuklar tatil yerlerini belirliyorsa biz kim için hikayeler yazmalıyız? Gelecek nesiller için. Bugün yazdığımız hikayeler, yazdığımız şehirler, anlattığımız coğrafyalar yarın işte turizm şehirleri olacak. Biz bu konuda Şakrak karakteriyle Türkiye'yi ve dünyayı geziyoruz. Şakrak'ın her kitabında farklı maceralar, farklı heyecanlar ve şifrelerle beraber şehrin gizemini, tarihini, kültürünü çocuklara ve gelecek nesillere aktarıyoruz. Tabii ki bunu aktarırken önce ne yapıyoruz? Kendimiz geziyoruz, kendimiz yiyoruz, kendimiz oranın tarihine dokunuyoruz. Mesela ben Şakrak e, hikayelerinden bir tanesi Alanya'da geçiyordu. Alanya Kalesi'ne çıkarken o merdivenlerin iriliği, kendim dahi basamakları çıkarken zorlanmıştım. Sonrasında hikaye kitabında hikayenin kahramanları da çıkarken zorlandı. Ama internetten almış olsaydım o bilgiyi, o dokuyu, oradaki atmosferi hikayede okuyucuya geçiremezdim. Mesela Van hikayesini gez, gezerek yine yaşayarak anlattık. Benimle beraber e, oluşan heyetteki arkadaşlar kitap çıktıktan sonra şunu söylediler. Hocam aynı yerlere biz de baktık. Ama hikayede öyle bir anlatmışsınız ki sanki başka bir yer gibi. İşte bu da kurgu üzerine yapmış olduğumuz yetenekle ilgili. Biz ne yapıyoruz? Görsel hafızayla, yani görsel odaklı yazıyoruz. Çocuk okurken hayal kurmalı, sıkılmamalı, eğlenerek okumalı. Şakrak e, altı yıldır Türkiye'den dünyaya açılan bir kültür elçisi olarak çocuklarla buluşuyor, ebeveynlerle buluşuyor. Biz çocuklara sadece kitapta coğrafyayı anlatmıyoruz, sosyal konular.
Ama en önemlisi neyi anlatıyoruz? İyiliği anlatıyoruz. İyilik üzerine birleştiriyoruz. Çünkü dünyayı iyilik kurtaracak diyoruz. Şakrak'ın bu son kitabı Şakrak yedi. İstanbul'un Tuzla ilçesinde geçiyor. Mesela sadece Tuzla'yı mı anlatıyor? Mesela Şakrak altı Ordu'da geçiyor. Sadece Ordu'yu mu anlatıyor? Hayır. Mesela Şakrak yedi bilim ve teknoloji konusunda farkındalık oluşturuyor. Aslında şehirlere, ilçelere bir kimlik yüklemiş oluyoruz. O kimlik de sosyal konu, sosyal farkındalık. Şakrak altı'nın konusu sağlıklı beslenme obeziteydi. Ve her hikayede o konunun uzmanı üniversitelerin danışmanlığını hazırlıyoruz. Neden? Ben yazarım. Yazar olarak geziyorum, görüyorum, kurguyla hikayeleştiriyorum. Ama bilim ve teknoloji konusunda yazmış olduğum bilgilerin de ya da sağlıklı beslenme obezitede yazmış olduğum bilimlerin uzmanlar tarafından incelenmesi gerekli. Şakrak yedi'nin bakın bu kadar bilim kurulu vardı. TÜBİTAK, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi, Düzce Üniversitesi ve tüm ekipler tarafından incelenerek kitabı, animasyon filmi, şarkısı bir kampanya olarak oluştu. Ordu'nun da öyle. Ve şu anda Ordu'ya gelen birçok çocuk Van'dan da geliyor, Erzurum'dan da geliyor. Şakrak hikayesini okuduktan sonra tatil planlarını Ordu'ya alıyorlar. Hedeflerimizden bir tanesi de Şakrak sekizin Aksaray'da geçmesi. Şimdi biz Aksaray'ı tabii tamamen gezmedik. Ama Aksaray'ı biliyoruz. Aksaray'ın tarihi değerlerini, kültürünü kesinlikle sadece Aksaray'daki çocuklar için değil, dünya çocuklarına biz anlatmalıyız. Katar'a gittik. Katar'a gittiğimiz zaman neden Aksaray hikayesini götürmeyelim? Eskişehir'e git-, e, Eskişehir'e gittiğimizde ya da Azerbaycan'a gidiyorum. Azerbaycan'da programlar yapıyorum. Azerbaycan'a gittiğimde Ş-, Şakran Aksaray hikayesini götürdüğümüzde orada da tanıtmış olacağız. Eylül-Ekim döneminde altı Avrupa ülkesinde programımız var. Avrupa ülkelerinde de gittiğimiz her yerde Aksaray hikayesini neden taşımayalım? Biz aslında sadece Türkiye içinde kültürel çeviri yapmıyoruz. Dünya coğrafyasında kültürel çeviri yapıyoruz. Ve Şakrak'ın evrensel dilini dünya çocuklarına tanıtıyoruz. Tabii ki sosyal konular çok önemli. Mesela bu Şakrak'ın ilk hikayesi İstanbul'da geçiyor. Braille alfabesi. Yani görme engelli çocuklarımız için hazırlanmış özel kitabımız. Şakrak'ın her hikayesini, Aksaray hikayesini de Braille alfabesine çevirelim ki görme engelli çocuklarımıza ulaşalım. Şakrak'ın okul öncesi kitapları, etkinlik kitapları. Şimdi çocuklarımız diyoruz ki teknoloji bağımlısı, çok uzun süre teknolojide vakit geçiriyor. O zaman Şakrak'ın ne, ne, ne yapalım dedik? Bilmece kitabını hazırlayalım. Zeka oyunları kitabını hazırlayalım. Şu tarz zeka kartlarını hazırlayalım. Mesela burada zeka kartındaki resimler Aksaray'a ait neden olmasın? Çocuk görsel anlamda Şakrak'ın hikayelerinde de oyunlarında da Aksaray'ı görsünler.
Ve Şakrak'ın mesela kitaplarındaki şifreleri çözen çocuklar, şu tarz bir iyilik madalyası var. İyilik madalyasında artık hep iyiler kazanacak. Benim görevim iyilik yapmak diyor. Bilekliğinde Şakrak yine hayaliniz iyilik olsun diyor. İyilik üzerine kurgulanmış bir konsepte. Biz mesela Aksaray'ı tanıttığımızda Aksaray'ın nasıl Tuzla'da birebir resmini özel çizim yaptırdıysak Aksaray'ı da o şekilde yapacağız. Ve şifrelerle çocuklar eğlenerek kitap okumuş olacaklar. Ee, Cannes Film Festivali'ne katıldığımızda biz iyilik animasyon filmiyle Cannes'a katıldık ve Cannes'da seçildik. Ve birçok ülkede de kısa animasyon Şakran filmi yayınlandı. Kızılay'a iyilikle ilgili animasyon film hazırladık. Ee, Azerbaycan'da yine Turkish World Haber Ajansı ile protokol yaptık. Aksaray'ı tanıttığımız zaman bizim haberlerimiz sadece Türkiye'de çıkmayacak. Dünya basınında da Turkish World aracılığıyla yer alacak. Türkçe, İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça ve Azerbaycan Türkçesiyle. Amacımız şehirlerimizi markalaştırmak. Gastronomisiyle, turizmiyle, kültürüyle önce çocuklara tanıtalım ki geleceğe aktaralım diyorum. Bugün çocuklara yatırım yapan yarın kazanır. Ee, bu organizasyona destek veren, koordinasyonu sağlayan D İ K Tacikistan Başkanımız ve ayrıca Aksaray'ın değerli ismi, hem siyasi hem ticari ismi Sayın Cihangir Saatçi Beyefendi'ye de çok teşekkür ediyorum. Ee, bu organizasyona destek verdiği için inşallah en kısa zamanda Aksaraylı çocuklarımızla, ebeveynlerimizle buluşmak ümidiyle diyorum. E, ve bu organizasyonda basın anlamında sizlere de teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılarımla.
Neşet Ertaş'ın hatırası için düzenlenen programa Ortaköy Belediye Başkanı Ali Rıza Özdemir, Ortaköy Spor Başkanı İlyas Eraltın ve öğretmenlerin katkı sağladı. Program kapsamında Büyük Usta Neşet Ertaş'ın hayat hikayesini konu alındığı bir video hazırlandı. Video izleyenleri duygulandırırken aynı zamanda büyük beğeni topladı. Neşet Ertaş'ın anıldığı programda Büyük Usta'nın eserlerine de yer verildi. Neşet Ertaş eserlerinden hazırlanan dinletiler programa katılım sağlayan kişiler tarafından oldukça beğenildi. Bozkır'ın tezenesi Neşet Ertaş'ın anıldığı programa katılım sağlayan Kaymakam Kartepe, katkılarından ötürü Ortaköy Belediye Başkanı Ali Rıza Özdemir, Ortaköy Spor Başkanı ve öğretmenlere teşekkür ederken program sonunda emeği geçen öğretmenlere ve Ortaköy Başkanı İlyas Eraltın'a plaket, İlçe Milli Eğitim Müdürü Raşit Şahin'e de çalışmalarından dolayı başarı belgesi takdim etti. Edinilen bilgiye göre sigara almak için market önünde duran tır sürücüsü İsa Ö aracını istop ederek markete gitti. Aracın frenin boşalması ile tır hareket ederek yol kenarındaki yüksek gerilim elektrik direğine çarparak durabildi. Sürücü İsa Ö aracın arkasından koşarak araca yetişmeye çalışsa da girişimleri başarısız oldu. Meydana gelen kazada tırda maddi hasar oluşurken yüksek gerilim kabloları koparak tırın etrafını sararken facia ucuz atlatıldı.
Çevredeki vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine Ortaköy Belediyesi itfaiye ekipleri, yüz on iki sağlık ekipleri, MEDAŞ ve polis ekipleri sevk edildi. MEDAŞ ekipleri o bölgedeki elektriği keserek bir facianın yaşanmasını önledi. Olayı anlatan sürücü İsa Ö, markete gitmiştim, geldiğimde araba gitmişti. Park halinde bırakmıştım aracı ve araç çalışmıyordu, kendi kendine gitmiş dedi. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı.